Sokaktan Al Haberi kanalından herkese selamlar. Sevgili dostlar, bugün Instagram'dan bizi uzun süredir takip eden Yasin Bey yanımızda. Kendisi yurt dışından geldi. Hazır gelmişken de İstanbul'a gelmişken de bizlerle bir sohbet etme fırsatı bulduk. Kendisi kısa bir röportaj yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bizler de iyiyiz, sağ olun. Koşturuyoruz. Röportajlar, çekimler devam ediyor. Ne kadar oldu yurt dışından geleli?
Yaklaşık 2 hafta oldu ben buradayım. Annemi görmeye geldim daha doğrusu. Takip ediyoruz sizi yurt dışından. Bütün gurbetçiler. Türkiye'yi dışarıdan daha iyi takip ediyoruz. Buradayken bazı şeyleri arkadaşlarımız göremiyor. Ama bizler daha çok yurt dışından Türkiye'deki ekonomi olsun, yaşantıyı daha iyi takip ediyoruz.
En iyi manzaralar, en uzaktan bakılan manzaralar.
Aynen dediğiniz gibi doğru, evet.
Peki nasıl görünüyor şu an yurt dışından baktığınız zaman ülkemizin durumu ne halde? Siz geldiniz, bir de içeriye de girdiniz şu anda. Görüyorsunuz da vatandaşlarla birebir iletişim halindesiniz. Geçiniyorlar mı, geçinemiyorlar mı? Ülkemizin dışarıdan imajı nedir?
Türkiye'nin yurt dışından imajı pek iyi değil. Burada yaşamı daha iyi görüyorlar. Çünkü burada bir asgari ücretle çalışan insanların nasıl geçinebildiğini biz hala hayretler içindeyiz. Buradaki asgari ücretle kiralarını nasıl ödüyorlar? Hep böyle kafamda soru var. Soruyorum bazen nasıl geçiniyorsunuz diye. Ama bir türlü insanlar geçiniyor bu zorluklarla. Bizler yurt dışında çalışıyoruz. Bizler Türkiye'ye göre çok zenginiz. Ama biz orada normal vatandaşız. Biz de orada normal çalışıyoruz. Evimize gidiyoruz. Kiramızı ödüyoruz. Biz de orada bir aylık maaşımızla bir iPhone 13 alabiliyoruz. Tatile gidebiliyoruz. Oraları böyle fazla övmek istemiyorum. Yurt dışının sadece parası güzel. Bizler para için oradayız. Memleketimiz çok güzel yani. Burada bir gün şurada bütün insanlara gidelim soralım. Ayda 30 bin lira maaşla yurt dışına gelir misin? Gelmek istemiyorum diyen kimse yoktur. Bütün herkes gitmek istiyor. Ben oradayken yüzlerce e-mail mesaj alıyorum. Yurt dışına gelmek isteyen insanlar var.
Özellikle gençlerden çok ben görüyorum.
Gençlerden
Biz gençlerle birebir röportaj çok fazla yaptığımız için diyorlar ki yani biz ülkemizde, yani Türkiye'de yeterince değer görmüyoruz. Aklımızda bir proje var, destekleyecek kurum ve devlet kuruluşları bulamıyoruz diyorlar mesela. Orada gençlere daha fazla değer verildiğini görüyorlar. O yüzden çok fazla gitmek isteyen gençler oluyor. Peki oradaki gençler şu an neler yapıyorlar? Tabii bu kıyas yapmıyoruz burada illaki. Kıyas yapmıyoruz ama oradaki gençlerin vizyonu nedir? Hani onların da böyle işte başka bir ülkeye gitme gibi bir hayali mi var, yoksa gayet memnunlar mı hayatlarından?
şimdi oradaki gençlerin normal bir hayatı var, normal bir yaşantılar. Ondan öyle bir Türkiye'de gid ben başka bir ülkeye gideyim işte geleceğimi yönlendireyim böyle bir şeyler yok. Orada çalışan insanların zaten orada bir bulaşıkçı da olsa normal bir işçi aldıkları para belli. Saati 9,5 pound 10 pound para alıyorlar. Bu da yaklaşık 100, 190-200 TL bir şey yapıyor.
Hangi ülkeden gelmiştiniz?
Ben İngiltere'den geliyorum. Londra'dayım, evet. Yani 16 yıldır yurt dışındayım. Bazen devamlı gidip geliyorum.
Londra'da.
Evet. Şimdi orada çalışan gençler saatte aldığı para belli. Günde 8-9 saat çalışıyor. Haftada, ayda yani 1500 pound falan para kazanıyorlar. Ya bulaşık yıkarsın, herhangi bir iş olsun hiç fark etmez. 1500 pound Türkiye'ye göre çok güzel para. Fakat oraya göre normal. Orada 19 yaşında bir genç arkadaşımız gidip bir yerde çalışsa o parayla tatile gidebilir. İspanya'ya gidebilir. Türkiye'ye tatile gelebilir. Normal bir yaşantısı var. Onun öyle bir gelecekle ilgili bir kaidesi, bir şüphesi yok. Çünkü orada iş var. Kazandığı para yetiyor. Başka bir ülkeye niye gitsin ki? Neden gelsin buraya? Türkiye'mize zaten gezmek için geliyorlar. Tatil için geliyorlar. Türkiye'miz çok güzel. Güneşimiz var, denizimiz var, sahillerimiz var. Her şeyimiz çok güzel. Sadece Türkiye'de kazancımız çok az. Kazanç çok az. Yani insanlar yurt dışına gelmesinin tek sebebi para. Bunun haricinde hiçbir şey yok. Yurt dışına insanlar Türkiye'ye neden geliyor? Belli yani, güzelliklerimiz için geliyorlar.
Coğrafi güzellikleri.
Tabii canım, çok güzel. Sahillerimiz var, denizlerimiz var.
Parası değerleniyor burada.
E tabii parası yani bundan 4 ay önce değil mi? 5 ay önce falandı. Pound kaç paraydı? 8 liraydı, 19 lira oldu.
8 civarı. Şimdi 10, 18, 19.
Ben çok üzülüyorum. Tamam, ben yani orada yaşıyorum. Para çok değerlendi. Yani ben Türkiye'ye geldiğimde ben Türkiye'ye göre çok zenginim ama normal yaşıyorum. Keşke olmasın. Yani Türkiye'mizde biz istemiyoruz ki bu kadar oranın bir pound'uyla gelip burada harca harca bitmesin. Yani bunu istemiyoruz ama maalesef biz orada gurbetçiler olarak farklı gözüküyoruz. Yani işte biz Türk parası değeri.
Fırsatçı, fırsatçı gözüyle bakıyorlar.
Tabii canım, tabii tabii canım ama öyle bir şey yok. İnanın çok üzülüyoruz. Benim oradaki bütün arkadaşlarım da üzülüyoruz. Pound çıktıkça bizler Türk parası düşüyor, bizler üzülüyoruz yani, istemiyoruz. Bütün gurbetçilerin tek hayali Türkiye'ye gelmek. Benim de yıllarca hep Türkiye'de her sene diyorum döneyim, her sene döneyim. Yani geliyorum buraya, bakıyorum arkadaşlarıma, aldıkları maaşlarla çok zor geçiniyorlar. Yani ben o paralarla anneme bakamam burada. Bir zamanlar Türkiye'de benim babam inşaatçı, boyacıydı. 9 çocuk, 9 kardeşiz biz. Benim babam inşaatlarda çalışıp 9 çocuğuna bakan biriydi. Bugünle kıyaslamasınlar. Bugün yani ben kendime burada çalışsam bakamam.
Peki şu anda 9 evlat bir araya gelip bir babaya bakabiliyorlar mı?
Maalesef bakamıyorlar. Benim annem şu anda rahatsız. Kardeşim zaten kendine zor bakıyorlar. Yani
9 kardeş birleşip anneniz rahatsızmış, geçmiş olsun bundan. Dileklerimizi de iletelim. Annenize bir bakıcı tutabiliyor musunuz mesela?
teşekkür ederim.
Veyahut da bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyor musunuz?
Çok zor.
9 evlat.
Çok zor. Ben yurt dışında çalışmasam çok zor.
Değil mi?
Evet, zor yani. Yani bir zamanlar benim babam 9 çocuğa bakarken bizler kendimize bakamıyoruz.
Durum ne olacak? Bu durum nereye kadar gidecek? Yani vatandaşlar böyle sürekli alım güçleri düşecek, gençler sürekli yurt dışına gidecek ve bunun nereye kadar varacak? Böyle ne olacak bu?
Gerçekten hiç bilmiyorum. İnşallah en yakın, en yakın zamanda düzelir. Çünkü o kadar çok gençler yurt dışına gitmek istiyor ki. Bir de İngiltere'de bu Ankara Anlaşması diye bir şey var. Bilirler zaten. Yaklaşık herhalde 4000-5000 kişi geldi 200 sene içinde.
Nedir bu Ankara Anlaşması'nın tekrar üstünden geçelim.
Bu Ankara Anlaşması işte oraya geliyorsunuz, iş kuruyorsunuz İngiltere'de. İş kurarken devlet size bir şey tanıyor. Yani işte bir iş kuracaksınız. Mesela diyelim benim bir özel bir şeyim var. Geliyorum orada iş kuracağım, vergimi vereceğim. Devlet de buna sana 5 sene müddet veriyor. Tabii vergisini ödüyorsunuz. Orada kalıyorlar. İşte gidiyor bir temizlik firması açıyor. Mesela temizlik firması açıyor, temizlik işi yapıyor. Veya işte bir herhangi bir şey, bir özelliğin olması lazım. Veya buradan gelen binlerce bildiğim kamuda çalışanlar var. İşte tabii kamuda çalışanlar çok gelen var.
Kamu personeli.
O kadar çok insan var ki.
Ki yani kamu personeli de devlet personeli. Yani garanti, işi gücü garanti vesaire.
Evet, evet, tabii. Özellikle daha çok doktora yapmış olanlar var. Mesela burada doktor, hemşireler, daha çok hemşireler en çok duyduğum hemşirelerin çok geldiğini biz çok daha iyi biliyoruz yani oradan görüyoruz.
Ne kadar yani?
Onlar geliyorlar. Yani bilmiyorum o kadar çok gelmek isteyen var ki anlıyorum onları. Gerçekten orada sadece para var, başka bir şey yok. Memleketimiz çok güzel. Seviyoruz memleketimizi.
Oraya gelenlerin düşüncesi nedir? Yani bir doktor nasıl olur da oraya gidip bir temizlik şirketinde çalışmayı düşünür? Yani amaç nedir yani? Bu şey nedir?
Şimdi yani orada dediğim gibi de yani aldığınız maaş tabii yaşam kalitesi var.
Yaşam kalitesi mi? Ya da kafa rahatlığı mı?
Her yönden, her yönden. Yani orada aldığımı diyorum burada yani orada en kötü bir yerde 30-35 bin lira maaş alırsınız ayda. Aldığınız para bu. Yani bunu internete yazdığınızda zaten saat aldığınız para belli oldu. Onu baştan da söyledim. Yani 30-35 bin lira ayda maaş alan biri Türkiye'de kimse durmaz. Kim durur ki? Bir gün şurada herkese soralım. Kimse durmaz. Onlar da bunun için yoksa yani kimsenin vatanı sevmediğinden gittiğinden değil. Herkes para derdinde.
Bu önümüzdeki yıl içerisinde 2023'te bir seçim var. Yaklaşık 1,5 yıl kaldı aşağı yukarı. Tahminleriniz nelerdir? Yurt dışından bu arada siz oy kullanabiliyor musunuz?
Biz oradan evet oy kullanıyor çok zor. Yani bizim gidip konsolosluktan izin al yani konsolosluğa bildirmemiz gerekiyor. Oraya gidip oy vermemiz gerekiyor. Bu da çok zor. Çünkü yurt dışında yaşayanlar biliyor. Bizim gidip yani zaten biz orada her çalışıyoruz bile işimizden izin alıp da gidecek öyle bir durumumuz yok. Yani yurt dışında eminim %80'i kimse oy kullanamıyor işini gücünü bırakıp. Konsolos arayacaksınız, randevu alacaksınız, gideceksiniz. Yani yurt dışından oy kullanan çok az var yani.
O yönden bilemiyorum yani oy şeylerini inşallah önümüzdeki şeyde yani ben gidip de Türkiye'de oy kullanayım, o da çok zor.
O zaten çok denk getirmek lazım.
Gurbetçilerin gurbetçilerin yurt dışında zannediyorum yani oy kullanması çok az. Çok nadir. Çok zor. Herkes çalışıyor.
İngiltere olarak mı söylüyorsunuz bunu?
İngiltere, diğer ülkeleri bilmiyorum, Avrupa ülkelerini, ama yani İngiltere'de konsolosluktan randevu almanız gerekiyor.
Ben şöyle bir şey duydum. Bir gurbetçiden şunu duydum. AK Parti'ye oy kullanacaksanız eğer sizi VIP araçla gelip alıyorlarmış. Öyle söyledi, bilmiyorum.
Öyle öyle bir şey yok yok, öyle bir şey duymadım yok.
O onun iddiasıydı ama.
Bir kere yurt dışında asla kesinlikle bu tür şeyler konuşulmuyor. Yani o A partisi, B partisi. Bugün Türkiye'de ekonomimiz kötü olsa, hayat şartları olsa hangi partinin ne olduğu, A, B, C partinin en tepede olması önemli. Önemli olan hangi partinin olduğu önemli değil ki. Bugün B partisi olsa onun da herkes tepkisini gösterecek yani. Bizim dediğim ya gurbetçileri herhalde farklı burada anlatıyorlar ama gerçek o değil. Bizler de orada normal insan gibi çalışıyoruz. Biz oraya göre normal vatandaşız. Bir de yani buradan yurt dışına ben gideyim de hemen yarın çalışayım, milyonlar kazanayım değil. İngilizceniz çok iyi olması lazım. Size iş vermezler.
Yani buradaki gençler de öyle heveslenmesinler.
Heveslenmesinler. Yani ben gideceğim de orada milyonlar kazanacağım. İnanın öyle değil. Bizler zaten orada üçüncü sınıf vatandaşız. Bizlere orada zaten hep o gözle bakıyorlar. Yani ben gideyim oraya çalışayım, paraları o kadar da orada bir yıllarınızı vermeniz lazım. Bir 10 sene çalışmanız lazım. Çalışacaksınız. Oranın kültürünü, her şeyini öğreneceksiniz yani. Ona göre öyle ben gençler bana çok mesaj atanlar var. Biz oraya gelmek istiyoruz ama bu kadar kolay değil yani. Yani bizler orada para kazanıyoruz ama zorluklarını da yaşıyoruz yani.
Yani alım gücü kıyası yaptığımızda peki durum nasıl?
Tabii çok çok iyi yani. Buraya nazaran imkanı yok, kıyaslayamayız yani. Arada çok çok uçurumlar var yani. Çok büyük paralar var arada yani.
Ya alım gücünü şöyle kıyaslayan bazı vatandaşlar var. Mesela diyorlar ki Almanya'da 1 litre yakıtın fiyatı aşağı yukarı 2.20. Türk lirasına çeviriyor. Tabii onu <laughs> yapan vatandaş diyor ki işte örnek veriyorum 20 lira, 40 lira veriyorum ben diyor mesela. Yani buradaki paraya göre hesaplarsan Almanya'da diyor 1 litre benzine 40 lira veriliyor. Bizim ülkemizde diyor şu an 20 lira mesela. Demek ki diyor biz Avrupa'dan iyiyiz.
Kazandığı parayı da söylesin o zaman.
Onu düşünse zaten o hesabı yap.
Şimdi artık bakın internet var. Herkes interneti açıp her şeyi görebiliyor. Yani o şekilde değil. Yani oradaki petrol bu kadar o değil yani. Kazandığı parayı da söylesin o zaman yani.
Kazandığı paraya göre kıyas yapmıyor tabii.
Tabii canım. Tabii ona göre yapmıyor tabii.
Harcadığı göre. Peki az önceki konuya geri dönecek olursak sizin tercihiniz ne olur? Yarın bir seçim olsa mesela ya da önümüzdeki yıl diyelim ki bu arada gün sayan vatandaşlar var. Geçtiğimiz günlerde 495 gün kaldı diye böyle artık geri sayım yapan vatandaşlar var. O kadar hani bıkmışlar mı?
Veya tekrar <laughs> reisimizi seçelim diye mi sayıyorlar bilmiyorum da sizin düşünceniz nedir? Hangi yönde olur daha doğrusu oyunuz?
Benim düşüncem şu. Bakın aslında bütün gurbetçilerin tek hayali Türkiye'ye dönmek. Dediğim gibi ben burada kazandığım parayla gezebiliyorsam, tatile gidebiliyorsam herkesin hayali o. Ama ben onu yapamadıktan sonra ben Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyorum yani.
Orada ne iş yapıyorsunuz?
Ben orada bir restoran müdürlüğünü yapıyorum. Allah'a şükür kazandığım parayı da. Ben oraya göre normal yaşıyorum. Tekrar söylüyorum ama buraya göre zenginim.
Buraya göre milyarder gibi.
Onu söyleyeyim. Tabii buraya gelip de işte biz şey yapıyoruz. Yani orada yaşayan insanlar gerçekten buraya geldiklerinde çok lüks bir şeyde hayatta yaşıyorlar. Yani her şey şurada 1 pound, 2 pound, 10 pound, 10 pound bugün 190 TL yapıyor. 10 pound orada 10 lira gibi bize. Buraya göre kıyaslayamayız yani.
Röportajdan önce bir ayaküstü sohbetimiz olmuştu. Çekimden önce demiştiniz ki buraya gelip böyle para saçan, böyle görgüsüzce davranan bazı gurbetçiler var. Çok sinirleniyorum, tepki gösteriyorum demiştiniz.
Evet, ben de ona çok kızıyorum. Yani yurt dışını övmesinler. Hiçbir zaman Türkiye'miz her zaman söylüyorum. Cennetteyiz yani. Bakın bunu kabul edin yani. Tek sorunumuz kazancımız yetersiz. Başka hiçbir sorun olduğunu zannetmiyorum Türkiye'de. Bizler orada üçüncü sınıf vatandaşız. Bunu herkes kabul etsin yani. Oranın orada yürürken bile trafik ışıklarında her şeyde kime dokunsanız bile lütfen demek zorundasınız. Teşekkür etmek zorundasınız. Rica etmek zorundasınız. Burası gibi ver onu o değil. Bir yere gittiniz mesela bir sipariş verdiniz. Lütfen demek zorundasınız. Size garson şey yapmaz yani, servis yapmaz yani. Tabii canım arada çok büyük fark var yani. Bir
Bizde de yavaş yavaş bu kültür gelişiyor ama.
tabii geliş demek istediğim gibi arada bir 20 sene fark var. Arada bir 20 sene var yani. Bunu bilmek lazım. Ama hiçbir zaman yurt dışını övmedim. Övmüyorum da övenler için de burada yani hiç de şey yapmıyorum. Memleketimizi hiçbir zaman kötülemesinler. Memleketimiz cennet. Tek sorunumuz dediğim gibi geçim sıkıntısı.
Geçim. Ben de onu diyecektim.
Evet. Evet.
Peki sizce geçim, ekonomik sorunlar, paramızın değerinin bu şekilde değer kaybetmesi, işte bazı ürünlerin, çoğu ürünün daha doğrusu bazı değil, çoğu ürünün fiyatının yükselmesi vesaire sizce seçimde seçimin seyrini etkileyecek midir bu durum?
Mutlaka, kesinlikle etkileyecek.
Ya sizce tekrar kazanabilir mi? AK Parti hükümeti tekrar seçimde seçim kaybedebilme durumları var mı? Kazanırlar mı?
Bu şekilde kazanacaklarını zannetmiyorum. Çok.
Peki seçime yakın böyle bir cici görünme telaşı.
Ne olabilir?
Ya mesela ne bileyim işte zamanında yapılan %100 zam gibi vesaire gibi böyle bir birdenbire böyle bir zam veya ne bileyim birkaç üründe veya işte çok böyle yüksek fiyatı olan yakıt gibi ya da dolar gibi şeylerde indirime gidilme durumları olabilir mi mesela?
Hiçbir şey olamaz.
Ben kesinlikle inanmıyorum. Değişeceğine inanmıyorum.
Değiştirmez diyorsun. Her türlü yani gidecekler.
Kesinlikle. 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 Yani artık insanlar da benim burada yaşayan insanlar artık bazı şeyleri gördüler. Yani bu hayat şartlarında hangi parti olsa kazanacağını zannetmiyorum. Benim kendi düşüncem.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, düşüncelerinizi belirttiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne demek? Teşekkür ederim.
İnşallah oradan takip ediyorlardır bizleri de.
Herkes takip ediyor.
Buradan İngiltere'ye de selamlar olsun.
Biz takip ediyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki, çok sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yasin Bey bizlerleydi. Sağ olsun kırmadı, röportajımıza katıldı. Lütfen videomuzu beğenip abone olup yorum bırakmayı unutmayın.